Geylani Külliyatı. Yazan Abdulkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey evladım! Bana bir tohum tanesi kadar da olsa doğruluğu tasadduk edin. Elinizdeki ve evinizdeki mallarınızdan istediğim hiçbir şey yok. Sizden istediğim tek şey doğru ve ihlaslı olmaktır. Bunun faydası bana değil, size aittir. Beden ve gönül dillerinizi bağlayın. Çünkü üzerinizde sizi gözetleyenler vardır. Melekler dışınızı, Allah da içinizi gözetler. Ey köşk ve evler yapıp ömrünü dünyayı kalkındırmak yolunda harcayan! Düzgün bir niyetin, gayen olmaksızın ufacık bir şey dahi olsa yapma. Çünkü dünyada bina yapanın temeli düzgün niyettir. Nefsine, heva ve hevesine uyarak bina yapılmaz. Cahil kimse dünyada hiçbir hikmet gözetmeden, Allah'ın kaza ve kaderine ve tasarrufuna bakmadan sırf nefsine, heva ve hevesine, doğasına ve alışkanlığına uyarak bina yapar. Hiç kuşkusuz böyle yaparken düzgün bir niyet taşımaz. Yaptığının hayrını görmez ve yaptığı binaya başkası oturur. Kıyamet gününde ona, bu binayı niye yaptın, nereden buldun da buraya harcadın, böyle bir harcama yapmandaki gaye nedir diye sorulur. Kısacası her şeyden sorguya çekilir. Gel sen Allah'ın senden hoşnut olmasının yolunu ara ve ona uymaya çalış. Kısmetinde de razı ol. Kısmetinde olmayan şeyi isteme. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın dünyada kuluna verdiği en büyük ceza, kulun kısmetinde olmayan şeyi araması, elde etmeye çalışmasıdır buyurdu. Yanıma benim hakkımda kötü düşünceler taşıyarak geliyorsun. Sen benim sözümle kurtulamazsın. Yazık sana. Allah'a ve O'nun güzel kullarına karşı gelip dururken Allah'a teslim olduğunu iddia ediyorsun. Sen bu iddianda yalan söyledin. İslam kelimesinin gönülden teslim olmak demek olan istislam kelimesinden türemiştir. Dolayısıyla Allah'ın kaza ve kaderine gönülden teslim olmak, tasarrufuna rıza göstermek, Kur'an'ın ve sünnetin sınırlarını korumak gerekiyor. Ancak böyle yaptığın zaman senin Müslüman olmaklığın sağlam olur. Uzak geleceğe yönelik planlar kurmanın tu-i emele uğursuzluğundan dolayı sen günaha giriyor ve Allah'a karşı geliyorsun. Tu-i emeli bıraktığın anda sana iyilik gelecektir. Kurtuluş istiyorsan buna tutun.
Müslüman, kader ne getirdiyse onu kader elinden alır, kaderine razı olur. Bunun yanında dinin emir ve yasaklarına da uyar. Onları yapmaktan da hoşnut olur. Onun nefsi, heva ve hevesi, doğası ve şeytanı yoktur. Demek istediğim şu ki bu kullar yardım görmüştür. Yoksa onların bütün yönlerden yok olduklarını söylemek istemiyorum. Çünkü peygamberlik dönemi geçtikten sonra içimizde masum, günaha girmekten korunan kimse kalmamıştır. Bu kimsenin nefsi huzur bulmuş, heva ve hevesi yenik düşmüş, doğası sönmüş, şeytanı da yorgun düşmüştür. Onunla uğraşmaktan eline bir şey geçmez. Peşine dolaşır durur da onu bulamaz. Tevekkülde sebebe bağlanmak yoktur. Tevhidde zararın ve faydanın Allah dışında herhangi bir kimseden kaynaklandığını düşünmek yoktur. Sen bütünüyle benlikten, heva ve hevesten, alışkanlıktan ibaret kalmışsın. Senin tevekkülünde ve tevhidinde iş yok. Önce acı gelir, ardından tatlı gelir. Sonra kırılma, ondan sonra da onarılma gerçekleşir. Ardından ölüm ve son olarak da hiç bitmeyen bir hayat gelir. Önce boyun eğilir, yücelik ondan sonra gelir. Zenginlik fakirlikten sonra gelir. Önce yokluk vardır, onu Allah'la var olmak takip eder, seninle değil. Buna sabreder, sebat gösterirsen Allah'tan istediğin şeyler gerçekleşir. Aksi halde senin hiçbir işin düzgün gitmez. Seni meşgul edip Allah'la uğraşmanı engelleyen her şey senin için uğursuz demektir. Bu isterse farz ve sünnet olanlara ek olarak yerine getirilen namaz ve oruç olsun yine böyledir. Farz orucunu tuttuktan sonra nafile oruç tutarken çektiğin açlık ve susuzluk kalbinin Allah'ın huzurunda bulunmasını, Allah'ı gözetlemesini, Allah'la birliktelik ve yakınlık içinde dönüp duran hayat güzelliğini engelliyorsa, sen perdenin, insanların, benliğinin ve arzularının kulusun demektir. Arif kul ilmiyle ve sırrıyla Allah'a yakınlık sancağı altında Allah'la birliktedir. Onun kaza ve kaderiyle döner durur. Aciz kaldığı zaman kendi dönmese de döndürülür. Hareket etmese de hareket ettirir. Durmasa da durdurulur. İşte o zaman Allah'ın haklarında biz onları sağa ve sola evirip çeviririz buyurduğu mağara arkadaşları yerinde olur. Aciz kaldıkları zaman hareket ettirilirler. Fakat etmek güç olduğunda imkan verilir, durmak ve teslim olmak aciz kaldığında gerçekleşir. Varken hareket edersin, yok olunca durursun. Hareket etmek hüküm kapsamında, durmaksa ilim kapsamındadır.
Nefsin ancak sen nefsinden, heva ve hevesinden, tabiatından ve bütün insanlardan uzaklaştığın zaman sağlık bulur. İnsanlara bağlanıp kalma. Çünkü Rabbinden başka hiç kimse sana ne yarar verebilir, ne zarar, ne de rızık. Daima ona kulluk içinde ol, emir ve yasakları çerçevesinde hareket et. Böyle yaparsan insanların en zengini ve en yücesi olursun ve Hazreti Adem'e benzersin. O, bütün nesnelere kendisine secde etmelerini emrederdi. Bu insanların genelinin, hatta havastan bir bölümünün bile akılları ötesinde bir şeydir. O Adem'in bir parçasıdır ve onun özündedir. A bilgisi kıt, fıkıh öğren, sonra insanlardan uzaklaş. Allah dostları önce fıkıh öğrenmiş, ondan sonra insanlardan kalpleriyle uzaklaşıp yalnız kalmıştır. İnsanları düzeltmek için bedenleriyle onların arasında olurlar, kalpleriyle ise Allah'la birlikte olup ona hizmet ederler. İnsanlar arasındadır ama kalpleriyle onlardan uzaktır. Kalpleri bütün nesnelerden uzaktır. Görünüşte onların işi zahir hükmündedir. Elbiseleri kirlendikçe onu yıkar, güzel koku sürer, tütsülerler. Elbiselerinden bir yer yırtıldığı zaman yırtık yeri yamayla kapatır dikerler. Onlar insanların önderleridir. Onlara ait bir zerre bile sapasağlam duran dağlar gibidir. Kalpleri Rableriyle birliktedir. Kendilerini gönülden Allah'ın önüne atmıştır. Onu düzeltir ve ilmine dalarlar. Allah'ım, zikrini bize gıda, yakınlığını da zenginlik eyle. Senin kalbin ölmüş ve sen kalbi ölmüş olanlarla arkadaşlık ediyorsun. Gel seçkin, bedel, ebdal ve diri olan kullarınla arkadaşlık et. Sen kabirsin, kendin gibi başka bir kabrin yanına gidiyorsun. Ölüsün, kendin gibi bir ölünün yanına gidiyorsun. Sen kötürümsün, sana yolunu senin gibi bir kötürüm gösteriyor. Sen körsün, yolunu kendin gibi bir körden soruyorsun. Gerçek anlamda inanmış ve salih müminlerle arkadaşlık et. Sözlerine karşı sabırlı ol, dediklerini kabul et ve uygula. O zaman kurtulursun. Kurtuluş istiyorsan, irşad edicilerin sözünü dinle, kabul et ve uygula. Benim bir mürşidim vardı. Ne zaman ben bir işin içinden çıkmayıp kafama taksam bana cevabını verir ve konuşmama gerek bırakmazdı. Konuşmamamın sebebi ona olan saygım ve edepli oluşumdu.
Ben hiçbir zaman şeylere karşı saygı ve edep sınırını aşmadım. Sufi cimri olmaz. Çünkü o her şeyin bıraktığını iddia ettiğine göre artık cimrilik edecek bir şeyi kalmamış demektir. Ona bir şey verilirse onu kendisi için değil, başkası için alır. Kalbi bütün varlıklardan ve somut olan her şeyden arınmıştır. Mal sahibi olan kimse cimrilik edebilir. Sufi'nin ise kendisine ait olan hiçbir malı kalmamış, hepsi başkalarının olmuştur. Başkasının malında nasıl cimrilik etsin? Onun ne düşmanı ne de dostu vardır. İnsanlardan övgü ya da yergi dilenmeye de önem vermez. Verileni ve verilmeyeni gördüğü zararı ve yararı Allah'tan başka kimseden bilmez. Yaşadığına sevinmez, öleceğine üzülmez. Onun ölümü Rabbinin ona karşı öfkelenmesidir. Yaşaması ise Rabbinin ondan razı olmasıdır. Yalnızlığı insanlar arasındayken, sıcaklığıysa yalnız başınaykendir. Yiyeceği Rabbini anması, içeceği ise Rabbi ile sıcaklık ve yakınlık kurmasıdır. Hiç kuşkusuz dünya malında cimrilik etmez. Çünkü onun yanında hiçbir şey ihtiyaç bırakmayacak olan bir zenginlik vardır. Rabbimiz bize dünyada ve ahirette güzellik ver ve bizleri ateş azabından koru. Daha ne zamana kadar öğrenip öğrendiğinle amel etmemeye devam edeceksin? İlim divanını dür de ihlasla amel divanını sermekle uğraş. Yoksa kurtuluşun yoktur. Sadece ilim öğreniyorsun. Sen yaptığın şeylerle Allah'a karşı küstahlık ediyorsun. Üstünden haya elbisesini çıkartıp attın ve Allah'ın sana bakanların en dikkate alınmazı yerine koydun. Sen hevana uyarak alıyor, hevana uyarak isteneni vermiyor, hevana uyarak hareket ediyorsun. Belli ki heva ve hevesin seni helak edecek. Her halinde Allah'tan utan ve O'nun hükmünü uygula. Zahir hükümlerle amel ettiğin zaman bu amelin seni Allah'ı bilme derecesinde doğruya yaklaştırır. Allah'ım bizi gaflet uykusundan uyandır. Amin. Günaha girdiğin zaman sıkıntılar gelip üzerine iner. Tevbe eder, Rabbinden bağışlanma diler. Allah'ın yardımını istersen sıkıntılar seni üzerine değil, çevrendekilere iner. Mutlaka bir sıkıntıyla karşılaşacaksın. Dolayısıyla Allah'tan o sıkıntıyla birlikte sana sabır ve rıza vermesini de iste ki, aranızdaki ilişki zedelenmesin ve bu travma kalbi değil kalıbı, içi değil dışı, dini değil malı etkilesin. İşte o zaman sıkıntı ceza olmaktan çıkıp nimete dönüşür.
A münafık! Allah'a ve peygamberine gerçek anlamda işin özüyle değil de lafta tabi olmakla yetindin. Bu koca bir yalandır. İçinde böyle dışında. Belli ki sen dünyada, ahirette de alçak kalacaksın. Günahkar ve yalancı kimseler alçağın ta kendisidir. Ey alim! İlmini dünya perestlerin yanında kirletme. Yüce olanı alçak olanla değişme. Yüce olan ilimdir, alçak olansa onların ellerindeki dünyalıktır. İnsanlar senin kısmetinde bulunmayanı sana vermezler. Senin kısmetin sadece onların elleri üzerinde akıtılır. Sabredersen kısmetin onların elleriyle sen yüceliğinden en ufak ödün vermeden sana gelir. Yazık sana! Rızıklandırılan kimse başkasının rızkını veremez. Verilen durumunda olan kimse başkasına veremez. Allah'a kullukla uğraş ve ondan istemeyi bırak. Çünkü Allah'ın senin yararına olan şeyleri öğrenmeye ihtiyacı yoktur. Allah Celle Celaluhu, beni zikretmek, kimi benden istemekten alıkoyuyorsa ona, isteyenlere verdiğimin en güzelini vereceğim buyurdu. Kalbin ulaşmadan dilde kalan zikrin hiçbir değeri ve önemi yoktur. Zikir, kalp ve sır zikri, sonra da dil zikri demektir. Kalp zikri gerçekleşince, siz beni anın ki ben de sizi anayım, bana şükredin ve nankörlük etmeyin buyruğunun sırrı gerçekleşir. Allah seni anıncaya kadar onu anmaya devam et. Zikir, üzerindeki yükleri indirip günahsız kalıncaya kadar, günahsız bir kulluk taat buluncaya kadar Allah'ı anmaya devam et. İşte o zaman ananlar içinde o da seni anar ve insanları bırakıp onunla uğraşırsın ve Allah seni oyalar da bir şey istemeye fırsat bulamazsın. Bütün gayen o olur. Onun dışındaki bütün gayeleri bırakırsın. Tek gayen Allah olunca mülk hazinelerinin anahtarını kalbinin eline verir. Allah'ı seven kimse başkasını sevmez. Allah sevgisi kalbindeki diğer sevgileri çıkartır. Senin düşünüp görmeni sağlayan akılın yok mu? Hiç felçli birinin yanında bulunmadın mı? Senin de sıran gelecek ve ölüm meleği senin işini de bitirecek. Gelip hayatını kökünden sökecek, seni sevdiklerinden ve ailenden ayıracak. Canının Allah'ın huzuruna çıkmayı istemez bir haldeyken alınmamasına çalış. Malını ahirete gönder ve ölümü bekle. Çünkü sen Allah'ın katında dünyada gördüklerinden çok daha güzellerini göreceksin. Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette güzellik ver ve bizi ateş azabından koru.